T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Tarık Toros'un Vakit Varken Suçlarına Daha Fazla Ortak Olmayın başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Şu üç şeyi aklınızdan çıkarmayın. Erdoğan bırakın parlamenter sistemi, yarı başkanlık sistemine bile dönmez, dönemez. Hayattayken kimseyi cumhurbaşkanı veya başbakan yapmaz, yapamaz. Erdoğan'dan sonra A K P olmaz, olamaz. Nazi Partisi gibi tarihin kirli sayfalarında yerini alır. Hadi saray gerçeklikten koptu. Sözüm ona muhaliflere ne oluyor? Erdoğan parlamenter sisteme dönecek. E Abdullah Gül veya başka birini saraya yollayacak. Başka? Mecliste hükümet kuracak. Gerekirse koalisyon müzakeresi yapacak. Sonra kurduğu hükümet için güven oylamasına gidilecek. Muhalefetin eleştirisine karşı kürsüden hükümet programını savunacak. Ne güzel! Gen sorularla boğuşacak. Mecliste eskisi gibi denge denetim olacak. Bak sen! Aklınız alıyor mu sizin? Böyle açık açık yazmayınca da kimse anlamıyor. Erdoğan Moskova'dan dönüş yolunda konuşmuş. Başkanlık sistemini getirdik ve bu yeni sistemden de memnunuz. Dönüş yok. Eski vesayetçi sistemi tekrar denemenin anlamı yok. Ne böyle söylemesinin ne de yarın tam tersini savunmasının bir anlamı yok. Erdoğan'ın ne dediğinin bir önemi yok çünkü. Milyarlarca bütçeyi tek başına yöneten, kararnamelerle istediğini yapan, dilediği kurumu aile varlık fonuna katan ve en önemlisi hesap sorulamayan Erdoğan gidecek, hesap verebilir, şeffaf bir Erdoğan gelecek. Öyle mi? Yahu hatırlayın iki bin on beş yılı başlarını. Dönemin Başbakanı Davutoğlu siyasette şeffaflık paketini açıklayınca ilk karşı çıkan Erdoğan olmamış mıydı? Böyle giderse görev alacak il ve ilçe başkanı bulamazsınız. Türkiye için bir şey yapılacaksa bu Erdoğan'a ve partisine rağmen yapılacak. Ve unutmayın, Erdoğan ve partisi oyun bozmak için elinden geleni ardına koymayacak. Kimi zaman şirinlik yapacak, kimi zaman toplantı masasına oturuyormuş gibi yapacak. Karşınızda bir ihanet şebekesi, bir suç örgütü, mafyadan beter bir oluşum var. Her biri yargılanacak ve şartlı tahliyesiz müebbet yiyecekler. Göreceksiniz. Hesabınızı ona göre yapın. Vakit varken suçlarına daha fazla ortak olmayın. Yolları ayırın, kendi işinize bakın, diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.